Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor Mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor Mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, aşk kağıda yazılmıyor Mihriban. Önce naz, sonra söz ve sonra hile. Sevilen seveni düşürür mü dile? Seneler asırlar değişse bile eski töre bozulmuyor Mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama. Aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama aşka hudut çizilmiyor Mihriban. Boşa bağlanmış bülbül gülüne. Kar koysan köz olur aşkın külüne. Şaştım kara bahtım tahammülüne. Taşa çalsam ezilmiyor Mihriban. Tarife sığmıyor aşkın anlamı. Ancak çeken bilir bu derdi gamı. Bir kördüğüm baştan sona tamamı. Çözemedim, çözülmüyor Mihriban.